Selamlar arkadaşlar. Şey olmak istemiyorum Jungle'da Kha'zix oynayacağım abi. Kha'zix kardeşimizi bir güzel bufflarlar. Allah razı olsun sizden Riot kardeşlerim. Şampiyon bozuktu. Riot Games bir an dedi ki lan bozuk şampiyonu biraz daha bufflayalım ki böyle herkesi kessin. Oyuncu bırakmasın size davasında ve bufflandı hayvan gibi ya. Enteresan abi, Riot Games anlamış değilim. Yani şurada bufflanacak bir sürü şampiyon varken gittiler Kha'Zix'i buffladılar ve Kha'zix şu an acayip güçlü. Arkadaşlar şu Facebook kendine gelir misiniz ya? West Elmas 1'de oynuyoruz. TR'de Challenger'a kasıyoruz. Hep yüksek elo. YouTube'a da yüksek elo çekmeye çalışıyorum. Şu oynadığım elo Elmas 2 Elmas 1 elosu TR'de. Yani hep yüksek elo'da oynamaya çalışacağım bu aralar ama desteğiniz lazım yani. Şu beğeni tuşuna abanabilirseniz şöyle 8000 9000 beğeni görsek her izleyen beğense mesela. Yüksek elo'da video çekip paintingler, oynayış stili göstermeye çalışıyorum. Biraz destekleyin kardeşinizi be. Bakın bronzda troll içerik çıkartmıyorum size. Size yüksek elo'da prezi içerikler çıkartmaya çalışıyorum. O yüzden bence biraz beğeni hak ediyoruz diye düşünüyorum yani. Karar sizin tabi ama daha iyi olabilir yani. Beğeni atsanız güzel olabilir. Şöyle çek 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 at. Hop aldım. Komple dönebilirim ama yıldırımda değil de kara satı ya da yıldırımı fark etmiyor. Oynayabiliyorsunuz Kha'zix. Komple dönmedim. Uf, top değil benim ekmeğim bu arada. Top lane'e çok gank atacağım. Güzel. Şunu alacağım, bunu alacağım. Gank atacağım. Soraka topta yani harbi dövüyor ya. Bir ara çektim, herkes bana sordu. Soraka top niye çekiyorsun? Herkes aldı trollüyor bilmem ne. Ya ne yapalım arkadaş yani güçlü olan bir şey çekince ve trolleyince benim suçum mu değil mi? Adamlar kötüyse yapacak bir şey yok. Ama güçlü yapacak bir şey yok yani. Soraka topta güçlü. Geçen ben ne oynuyordum ya? Güçlü bir şey oynadım karşısında. Kesemedim acı. Uzakta duruyor. Q atıyor sadece. Sürekli Q spamliyorsunuz. Kadeh alınca zaten manası bitmiyor abi. Full Q spamle geç. Şampiyon Q spam şampiyonu. Bakın vuruyorum, kayıtlıyorum arkadaşlar. Sürekli vurdukça kayıtlıyorum. Allah Allah. Soraka neymiş ya? VP. VP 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 VP. Kankam level aldı yaptım, level aldı diye. Oradan biraz <laughs> SP çalaydım iyiydi. Kili de alamadık, SP de alamadık. Ne oldu? Ne anladım ben bu işten abi? Ay Azir OTP'ymiş çocuk. Hemen kesmem lazım çocuğu. Ama önce farm. Lan oğlum desene tanklayalım kuleye ya. Neyse Minyon Wave güzel duruyor. Sakin sakin. Sakin kankacım. Abim biliyor. Sakin ol. Biz biliyoruz bu işleri. Yok mu bota mota bir yere aksiyonumuz ya? Abi ah ah. Sıkatını niye almadın? Adama sorarlar. Sıkatını niye almadın diye.
Aman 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 aman. 15 kişi var orada. Neyse ben gideyim hacı. O Scuttle alabilirdim bu arada ya. Bot lane'in base atmasaymış alırmışım. Basın gidin lan. Basın gidin lan. Gitti Scuttle ya. O Scuttle istiyordum arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gayet iyi abi. Golemi alacağız. Base'imizi açacağız. Topa doğru koşacağız abi. Sonra kalan flash yok çünkü. Bota pek gank çıkamam abi. Thresh. Yani biliyorsunuz Thresh'in lane'e gank atmak zordur. Botu. Aa ben chat kapattım hesapta değil mi? Doğru. Chat kapalı oynuyorum genelde. Çok chat yapınca abi oyunun şeyi bozuluyor. O yüzden chat'i pek kullanmamaya çalışıyorum. Keserken kayıtlıyoruz. Vur çık, vur çık. Her vuruştan önce bir geri çıkıyoruz. Ki golem arkamızdan gelsin, hasar kaçırsın diye. Lan oğlum ne yapıyorsunuz orada? Bizimkiler nasıl kesebiliyor onları? Nasıl lan? Abi. Çok enteresan. Neyse flash'ını al çocuğun. Yetişebilirdim iyiydi Ekko'ya. Güzel. Bende 2 asist var. Ekko'da 1 kill var. Çok güzel. Acıda kill var. Güzel güzel. Mavi smite çekelim. Kılıçlar alalım. Tarayıcımız var. Vision var alalım. Topa çıkıyoruz şimdi. Gayet iyi. Gayet iyi. Bariyerini de aldım adamın. Çok iyi. Adam hissetti galiba burada olduğumu. Güzel hissetti. Helal olsun çocuğa. Red'ime koşacağım şimdi. Adamda Blue'su var zaten. Ama koşarken direkt şuna gank atsam ya. Bir atlayalım şuna. Anladık galiba çocuğu. Şuna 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 şuna. Allah! Dost dost gibi acı. Allah ne oluyor lan burada? Bu ne abi? Hadi. Thresh Lucian mid'de ne arıyor? Güzel güzel, en azından ölmedi bizimkiler. Bunu beklemiyordum arkadaşlar ya. Devam etmeyebilirdim aslında ama. Thresh Lucian ne arıyor orada? Aha bu ne abi benim? Aa kuşlar gitti. Red'e yetişirsek sıkıntı yok. Red'e yetişelim. Bunu kesip Blue'suna koşacağım. Keseceğim Ekko'yu. Hiç beklemiyordum böyle bir şey ya. Bir anda Thresh mesh. Aa bu ne abi? Bu ne abi ya? Bu nasıl flash lan öyle? Nasıl flash lan öyle? Aa, şunun ormana girmek istiyorum. Aa, Scuttle var ya, neyse vazgeçtim. Scuttle alacağım. Güzel, bence iyi gidiyoruz ya. Biraz ormanda zayıf kaldık ama sıkıntı yok bence ya. Bence sıkıntı yok. Adam red'ine gitmek istiyordum ama zor ya. Böceği alabilirim. Ama böceği botu açabiliriz alıp. Buraya dönelim. Böceği alalım, botu açalım. Ekko top şu anda. Ekko top şu an, bunu biliyoruz. Ben şu ormanı döneyim hızlıca. Ultiye verdim arkadaşlar ki yani gözükmeden keseceğim adamları pıttırı pıttırı. Çağrı'nın ultisi bozuk çünkü abi. Gözükmeden herkesi kesebiliyor. Şöyle de keselim. Böceği alalım. Base atalım, bota gidelim abi. Aa topu keselim. Soraka seviyor böyle oynamayı. Seviyor böyle oynamayı. Onu bir cezalandırmak lazım.
Ulti az önce bastın. Ne ara geldi ultin ya? Oha oha oha. <laughs> Bu ne abi? 3 kişi topta. Bu arada adam bariyeri, ultisi, her şey varmış lan. Nasıl ya hepsi? Nasıl olabiliyor ki? Enteresan. Bu kötü oldu ya. Hepsinin gelmesi kötü oldu. Neyse flash'ının bariyerini, ultisini aldım çocuğun. Belki işe yarar. Adamın varını yoğunu aldık. Ben topa bir daha çıkacağım. O adamı keseceğim. Aa, mid'e gidelim hatta, mid'e gidelim. Mid'e gidelim. Çocuğu bir daha şunu keselim mi? Azir'in gelmesi çok kötü oldu. Evet, böceği verdik. Azir'in gelmesi çok kötü oldu ya. Azir gelmeseydi iyiydi arkadaşlar. Gir bu. Oo, bu ne abi? Adam herkesin flash'ı var ama arkadaş bu nedir ya? Kime vursak flash atıyor abi. Azir'cim sende flash varmış. Herkese flash var arkadaşlar. Soraka'yı keselim ya. Kime vursak flash atıyor. Hoş değil. Böceği alıp botu açacaktım. Onu alıp açamadık. Ward var mı burada? Şu böceği kesim 8 oldu ne bir de deneyeceğim ya. Artık öl kankam. Yani artık bir şeyler yapalım sana yani, böyle olmaz. Eko'nun cana bak, bu ne abi, ölün artık ya. Çok güzel. Süpersin. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu Azir'i kesmek istiyorum ben ama Azir kardeşimiz nedense hep bir şey var ya. Topu kesiyoruz bir şey. Herkesin bir speli bir şey var lan, bu ne ya? Bence gördü beni ya. Sanki buraya geliyorlardı, öldük gibi ya. Vallahi bir şeytan öldün. Olsun, diğer mi dive ya? Güzel. VP çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel ama base atmam lazım. Tempo kaybedeceğiz yoksa base atalım hadi. Aman aman aman. Çık kankam çık. Çık gözünü seveyim çık, ölme sakın. Tamam. Orman dönebilirim. Eko ejderha da zannettim. O yüzden base atacaktım ama değilmiş. Yardım etseydim iyiydi ya. Dive atacağım beklemedim Eko'nun. Saldım ya. Ne alıyorsa alsın abi çocuk. Ölmek istemiyorum ya. Orman döneceğim. Bu neydi abi? BP güzel oynadılar. Gayet güzel oynadılar abi. Azir ile dışarı attı beni. Takım beni pingliyor ama benim suçum yok burada. Ben ejderhayı başlatmadım. Kenara gidip başlatıp öldüler. Ben ejderhaya girip ölmedim. Takım suçu burası. Benim değil maalesef. Biraz mid diff var gibi ama hayırlısı bakalım ya. Bir şey olmaz inşallah. Botu çok ignorladık. Bir şeyler yapabilir miyiz? Botta bilmiyorum. Yani base atıp bir şeyler almam lazım benim.
Tamam, güzel. Nice try. Güzel. Sıkıntı yok. İyi oynadı çocuk. Worth mi? Worth. Xayah aldı kill'i. Böyle verdik. Yapacak bir şey yok. Elimden geleni yapıyorum aslında ama rakip mid lane biraz bir tık iyi oynuyor yani bizimkinden. De botumuz biraz gereksiz ölüyor bazı yerlerde. Ekko Bloom almadı bu arada. Kesinlikle almadı yani. 11 olalım abi hızlıca. Gel. Thresh Lantern mı açacak onu? Allah attı gidiyor çocuk. Ay ay. Thresh fenasın başa belasın kankam. Onun da orman tertemiz anasını satayım ya. Var mı burada bir şey? W açacağım varsa atlayacağım. Burada Ekko var. Gel gel gel. Hop yat aşağı aslanım benim. Güzel. Çok güzel abi. Aa, flash attı ya. Tam Q atmıştım var ya. Ne abi, öldük. Öldük hacı. Bu niye ölmüyorsun Soraka sen ya? Öl artık öl. Öl artık hacı. Allah Allah, bu neymiş ya? Oğlum Soraka ne kadar güçlü. Çok güçlü Soraka. MR bot lazım işte bu yüzden. Yakalayamadım abi. Soraka oynadı burayı. Flash'ı bariyeri de varmış çocuğun. Her şeye bastı. Smite'ım da yok. Oğlum smite'ım hiçbir şeyim yok. Ne yapıyorsunuz? Gözünü seveyim. Güzel kardeşlerim, güzel kardeşlerim.
Bu ne abi, adamın mid lane'i bana tek attı. Azir tek attı. Ultisi yok. Azir çok fena vuruyor abi. Bir K yedim heriften ya. Of. Neyse en azından bir şeyler yaptık orada da Thresh de fena bozdu. Lucian de fena bozdu beni ya. Red'i alsana kankam. Orman dönmem lazım benim. Çok fazla fight yapıyoruz. Top farmını alın abi. Biraz farm yapalım ya. Çok fight döndü. Geri düştük biraz. Ultimi saklayıp Azir'i kesmem lazım benim. Full AP gitmem lazım. Çok vuruyor çünkü çocuk. Az önce de iyi oynadık ama devam gelmedi. Rakip takım çok bozuyor beni ya. Neden böyle anlamadım. Azir'i yani Malmortius alıp Azir'i kesebilirim. Çekerim Malmortius'u. MR'ı kasarım abi. Çatı çatır bütün gün Azir'i kesebilirim mesela. Böyle bir şey mümkün şu anda. Bu ne yapıyor ya? O kadar rahat oynar, bakar mısınız bunlara? Var mı tarayıcımız bir şeyimiz? Eksikler, o yüzden böyle oynuyorlar ya. Azir'e bir şey yapamıyoruz abi. Red buff'ı var. Red buff'ı ADC'ye salmıyor çocuk. Aa, enteresan. Oha ama ya. Böyle bir ölüş şekli yok bu arada arkadaşlar. Böyle bir ölüş şekli yok arkadaşlar bu arada. Haberiniz olsun ya. Allah benim hatam anneciğim. Adam W atmış buraya ya. Oğlum ne işsiz adamsın sen oğlum lan. Harbi işsiz adamsın lan Ekko. Bu normalde atmaması lazım buraya. Atmaz yani. Ha, baron alacaklar bu arada. Bizim Akali'nin bir şeyler yapması lazım. Akali Assassin oynuyor ama adam hiçbir şey yapamıyor ya. Ben de bir şey yapamıyorum açıkçası. Soraka var, Ekko var. Ekko sıkıntı değil de Soraka sıkıntı. Ekko'yu ben Zhonya'ya kastırmışım zaten. Ama ölmeseydim iyiydi ya. Çok kötü sattık burada. Çocuk çok kötü ya. Abo. Soraka'ya bak, fulledi herkesi. Soraka fulledi herkesi. Kimse ölmüyor abi. Kimse ölmüyor abi. Bu ne? Oyuna bak. Baron resetlendi, resetlendi. Resetlendi, resetlendi. Baron. Oğlum gene mi başladılar ya Baron'a? Baksana Ekko ya. Oğlum adam öyle bir şey atıyor ki. Bunlar Baron'da bu arada. Sağlar mı Baron'u? Sağmalar gibi. Ay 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 severim severim severim. Free Baron. Free Baron severim. Çok güzel. Abi süper süper. Çok güzel ve comeback ya. Çok güzel Free Baron aldık abi. Haydi bakalım. Azir ölmüş. Azir nasıl öldü bilmiyorum. Ha, ben kestim doğru. <laughs> Azir en sonunda öldü abi. Red buff'ını alayım ben şunu ya. Red'den Blue'sunun red'i vardı zaten, almış red'i. Paraya bak paraya, üf. Malmortius alacağım direkt abi. Direkt çekeceğim, acımayacağım Malmortius'u. Direkt Malmortius çekiyoruz maç. Aa, Ejder de var, güzel. Şunu alalım. Çok iyi abi. Flash'ımızı harcadık ama olsun, güzeldi güzeldi. Çok iyi abi. Soraka'yı kestik, Lucian'ı kestik, Thresh'i kestik, Azir'i kestik. Baron da aldık abi. Her şeyi aldık. Ekko çok rahat giriyor içeri arkadaşlar. Bir anda böyle giriyor, rahat oynayabiliyor. Öyle yapamaması lazım aslında. Çünkü ben rahat giremiyorum. Adamlar ağzıma 25 tane skill atıyor.
Bu ne abi, gözünü seveyim ya. Allah'tan flashları yok. Bu ne abi, Allah için bu ne ya? Oo, Allah Allah. Aha bizimki oyunu bitiriyor lan. Beni kesmesinler. Ah, R'ye basamadım ya. Of Ekko. O kadar iyi oynuyor ki herif. Adamın W'leri o kadar iyi ki hep benim olabileceğim yerlere atıyor adam. Ekko ne biçim oynuyorsun sen oğlum ya? Çok iyi tahmin ediyor çocuk. Ah, aim'i kullansaydım sağ tarafa doğru keşke. Kankam benim orman dönüyor ama onu alma, onu alma. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır, lütfen lütfen lütfen. Lütfen kankam. Canlı yerim lütfen. Vallahi zarar olur bana yani. Sana lazım değil o zaten. Oğlum burada Vision Ward da olmaz ya. Bu ne abi? Bir tane kampımı aldığı için adam 16 olamadım abi. Gördünüz mü? Bir kamp yüzünden 16 olamadım ya. Kankam şuradan alayım XP. Normalde bölmemem lazım. Eyvallah. Bu ne abi ya? Ne yapıyorsun lan? Bu hiç hoş olmadı. Bu ne abi? Ne yapıyorsunuz? Ne oluyor burada? Ya Akali Allah için ya. At R'ni tut orayı ya. Akali ultisi var. Niye tutmuyor ki orayı? Akali'cim farma ulti atsan yine kesiyorsun burayı bir tanem ya. Kankam sen buz tutmuşsun ya bir tanem benim. Ele buz galiba çocuk abi. Yok yani bu kadar beyni olmayan adam ilk defa görüyorum çünkü. Oha oğlum Azir tek attı ya. Aa bu çocuk boost ya. Kesinlikle boost abi. Adamın hiçbir işlevi yok oyunda yani. Hiçbir işlevi yok yani. Elebuslarla oynuyoruz yine League of Legends ya. TR'de çok ucuz abi Elebuslar biliyorum ya. Herkes yaptırıyor. Bak böyle adamlar yaptırıyor mesela, oyun oynuyor. Adam şurada milyonlar adam birine R atıp milyonlara küre atıp temizlese kule falan vermeyecek ama uzakta izliyor adamların kule alışını. Aç W'nu al kule milyonları çık ultili abi ya. Ne kadar kötü oyuncular var ya.
Aman diyeyim Shen, öleceksin kankam. Sen yapma bari Shen. Sen full MR'sın, yapma yapma oğlum. Armor'un yok, armor'un az. Haydi abiciğim, haydi haydi haydi. Al abi baronu. Bu kadar free baron alınmaz bu arada arkadaşlar. İnanılmaz bir free baron. Sonra ejderhayı almamız lazım. 900. Ben o Azir'i keseceğim bu arada. Zhonya'sını alacağım en kötü. Ping atamıyorum ki abi. Kimse yok mu abi? Şuna vursun birileri. Hadi oğlum bir şeyler yapın lan, öldüm lan. Bitir midden, bitir hadi. Bitir midden, ben alırım onu. Go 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 go. Canım az, ben bitir oğlum, bitir, ben onu alırım ya. Lan go lan Shen. Shen TP'si var. Go abi go hadi. Ama çok süre yetmiyor ki ya arkadaş. Süre yetmiyor ya. Uf. Abi Xayah oynadı ya. Azir'i Xayah kesiyormuş arkadaşlar. Adış kesiyormuş. Abi Eko Azir doğuyor ya. Bir şey yapar mı ki Azir de olsa? Dur bakalım. Bir şey yaparız ya. Tamam GG abi. Of oyuna bak, ne iğrenç oyun ya. 4 kişi oyun kazandık abi. AD carry'miz iyi oynuyor Allah'tan ya. Uf ne iğrenç maç ya. Normalde çok hızlı biterdi oyun ama ADC'miz arkadaşlar, şey ADC'miz midimiz oyunda yok yani. Öyle girdik oynuyoruz yani boş gibi. Çocuk oynamıyor. Ulti multi atmıyor. Bir şey yapmıyor yani. Böyle hani reportlayacağım çocuğun oyuna katkısı 6 kill 32 dakikada yani. Güzel kardeşim, seni report diyorum ben ya. Yani oyunda yoksun çünkü yani. 3-6-3 ne ya? Tövbe estağfurullah. Janna'dan az vurmuş herif. Çok zor oğlum TR'den başka da. West'te zor diyoruz ama West'te şimdi elmas birim mesela. Tilt oluyorum oynarken, böyle çok gerizekalar geliyor. TR'de de elebuslar çok fazla geliyor. Mesela bu adama ben sinirlenemiyorum yani. Adam çünkü elebust yani, oynayamıyor. Tuşlara basamıyor çocuk. <laughs> Yaptırmayın abi. Ucuz biliyorum da yaptırmayın rica ediyorum ya. Çok çünkü yani win almak için yırtındık yani. Güzel oyundu ama yani. Güzel oyundu bence. Kha'zix güçlü abi jungle'da buff'tan sonra. Ama böyle rakip takımdaki adamlar fed olunca tabii sıkıntı yaşıyorsunuz yani. Çok rahat tek atamadım. Çok tek atıyorlardı. Çok fedlerdi ama elimden geleni yaptım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Benim abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.